Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Yine farklı bir projeyle beraberiz. Daha önceki videolarımı seyredenler bilirler. Tenekeden minyatür kuzine yapmıştım. En çok izlenen videolarımdan bir tanesi de oydu. Yine tenekeden mangal projesi yapıyorum arkadaşlar. Teneke olarak boş sprey boya kutularını kullanıyorum. Bunların teneke kısmı ince, işlemesi kolay oluyor. Makasla kestikten sonra zımparayla temizliyorum boyalı kısımları. Yapmak isteyen arkadaşlar için belki fikir olabilir diye paylaşıyorum bunu. Sprey boya kutularını bulmak kolay. Gövde kısmı ince oluyor, işlemesi daha kolay oluyor. Çizmesi, kesmesi, delmesi bunların kolay oluyor. Tabii yağ tenekeleriyle de yapabilirsiniz ancak onların metal kısmı biraz daha kalın olduğu için kesmesi zor oluyor. Sprey boya bu kutular bu işlerde ideal. Fazlalık kısımları kesiyorum. Güzelce zımparayla temizliyorum. Metalin parlak kısmına inince daha hoş bir görüntü oluşuyor.
Ana gövde bu şekilde olacak. Penseyle üst kısımları büküyorum. Bu kısımlar biraz kesici, dikkat etmemiz gerekiyor. Hem hoş bir görüntü oluşması için hem de tehlikeli olmasın diye üst kısımları penseyle güzelce büküyorum. Sırada mangalımızın ayak kısımları var. Çizimin ardından onları da kesiyorum. Ortalama yerden iki üç santim yüksekte olacak. Bu yöntemle arkadaşlar minyatür kuzine yapabilirsiniz çok rahat. Ekstra fazla bir malzemeye gerek yok zaten. Penseydi, delmek için matkap, bir de makasınız varsa çok rahat yapabilirsiniz bu işlemleri. Bacakların köşe bükümlerini yapıyorum. Gövdeye daha hoş bir şekilde oturmasını sağlayacak bunlar. bir milimlik matkapla perçinlenecek noktaları deliyorum.
Bu gördüğünüz sarı çiviyle perçinleyeceğim bunları gövdeye arkadaşlar. Bu aşamada lehim yaparak da tutturabilirsiniz bacakları gövdeye, ancak ben mangala yakacağım için lehim erir ve bacakları yerinden kopabilir. O yüzden perçinlemek daha cazip. Çiviyi ortalama iki milim kesiyorum. Ardından çekiçle ezerek gövdeye perçinliyorum. Birinci bacağı tutturduk arkadaşlar. Gayet de sağlam oldu. Aynı yöntemle diğerlerini de sarı çivi yardımıyla perçinleyeceğiz gövdeye. Ardından üst kısımlara bacakların üzerine doğru kıvırıyoruz. Mangalımızın gövde kısmını bitirdikten sonra taşıma kulplarını yapacağız arkadaşlar. Bunlar taşıma kulpları. Yine perçinleme yöntemiyle gövdeye tutturuyoruz. Sırada ikinci kulpu perçinliyoruz. Şimdi bir tane minyatür şef bıçağı yapacağız. Bir parça çelik parçadan kesiyorum gövdesini. Sap kısmına iki tane delik açıyorum ve perçinleyerek sapı oluşturuyoruz. Gayet de güzel oldu. Bununla etleri gayet rahat doğrayabiliriz. Doğrama tahtamız, şiş çubuklar, aşçı bıçağımız, mangal kömürü. Şimdi mangalımızı yakabiliriz.
Bir parça tavuğu doğruyoruz. Bıçak yine de umduğumdan güzel kesiyor. Biberlerimizi doğruyoruz.